Evet, ABCD rasyonel sayıların sıralaması nedir? Bakın 1 ile 2 aralığındaki kısım 1 zaten tam kısımdır. 1 ile 2 aralığı 1, 2, 3, 4 parçaya ayrılmıştır ve üçüncüsü alınmıştır. A noktası denilen ifade. 0 ile eksi 1 arasında 0 bir kere tam kısımdır. 0 ile eksi 1 aralığı 1, 2, 3 parçaya ayrılmış ve hangisi alınmış? 1, ikincisi alınmıştır. 3'te ikisidir. Tabi bu eksi değerdir. O şekilde yorumluyoruz. C noktası eksi 3 ile eksi 4 arasındaki kısım eksi 3'ten sonra eksi 3 tam kısımdır. Bu aralık 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kısmı ayrılmıştır. Kaçıncısı alınmıştır? 1, 2, üçüncüsü alınmıştır. Bu şekilde diyebiliriz. Aynı şekilde D denilen ifade 2 ile 3 arasındaki kısımdır. 2 tam kısmıdır. 2 ile 3 aralığı 1, 2, 3, 4, 5 kısmı ayrılmış. Dördüncüsü alınmıştır. Bu şekilde söyleyebiliriz. Bu sıralamada büyükten küçüğe doğru. Bu sıralamaya bakıldığı zaman en büyük 2 tam 4 bölü 5 en büyüktür. Yani D en büyüktür. D'den sonra A noktası gelecektir. Ondan sonra B noktası, sonra da C noktası gelecektir. D büyüktür. D büyüktür. A büyüktür. B büyüktür. C. D seçeneği doğru cevaptır.